Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sırada giden incili çok da kolay bir model göstereceğim. E, modelimizin bitmiş hali şu şekilde olacak arkadaşlar. E, çok kolay, tek seferde bitiyor. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şöyle bir pembe ipim var. Hatta pembe ipimin de renk numarasını söyleyip öyle başlayayım. on sekiz numara altın başak bir pembe ip kullandım. İpimi şu şekilde incilerimden dizdim. Şu şekilde. Şimdi bu incilerle çok güzel, sade, şık bir model paylaşacağım. Hemen ipimizi sararak başlıyoruz. Şu şekilde ben dört tane şuraya kirpikli trabzan yaptım tekili. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki kez baş aldım. bir, iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum. Ee, başlarken de önce beş zincirden sonra e, kirpikli trabzanlarımı yaparak başladım. Sonrasında tekrar beş zincir çektim. Burada yine on iki zincir çekerek batmıştım. Şimdi başlangıcım burada olduğu için bu şekilde on iki tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. En üstteki kirpiğimden giriyorum. Baş almadan buraya sabitliyorum zincirimi. Tekrar modelimin ön tarafını çevirdim. Bir tane zincir çektim. Buradan şimdi sık iğne ile ortaya kadar geliyorum. üç, dört, beş, altı tane burada sık iğne yaptım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi buradan üç tane inci alacağım. üç tane incimi aldım. Bir tane ilmek alıyorum. Şu şekilde ilmeğimi aldım. Sonrasında yuvamın içinden girdim. Buradan da bir ilmek aldım. Şimdi üç tane ilmeğim var tığımın üzerinde. Bir tane daha ilmek alarak üçünü birden çıkıyorum. Şu şekilde. Görüntümüz şöyle oluyor. Buradan tekrar altı tane sık iğne inerek kalan zincirimizi dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. yedinci pardon sık iğne yaptım. sekizinci sık iğneme trabzanımın altından girdim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım trabzanımın altından iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Battım trabzanımın altından. Bir kez baş aldım. Yine aynı trabzandan girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Battım buradaki trabzanımın altından yine. Bu şekilde sıra sıra kirpik yapıyorum. Bir kez baş aldım. Battım trabzanımın arasından. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da arasından girdim. Üçüncü kirpikli trabzanımı yaptım. Bir kez baş aldım. Battım yine trabzanımın altından. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Battım yine trabzanımın altından. Burada dört tane kirpikli trabzan yapıyorum. Şimdi şurada bir tane tığlama atlıyorum. İkinci tığlamamın altından baş almadan giriyorum. Buraya sabitliyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Pardon. İki kez baş aldım. Orayı tekrar alıyorum şu şekilde. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum yine. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada ilk yaptığımız kirpikten girdim. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada da altı tane sık iğne yapıyorum. Ortasına kadar geliyorum. yedi de yapabilirsiniz. Siz elinizin sıklığına göre. beş, altı tane şu şekilde ortasına geldim. Şimdi burada üç tane alacağım.
üç tane aldım. Burada önce bir tane ilmek alıyorum. Sonrasında ortadan giriyorum büyük yuvamdan. Buradan da bir tane ilmek aldım. Şimdi bu üç ilmeği aynı anda çıkıyorum. Buraya boncuklarımı sabitlemiş oluyorum. Buradan sık iğne yaparak tekrar iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane. Son sık iğnemi trabzanımın altından giriyorum. Şu şekilde. Buradan bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi burada bir kez baş aldım, battım, iki, iki şeklinde çıktım. üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımın altından girdim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan battım. Bir kez baş aldım. Battım yine trabzanımın altından. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Bu trabzanımın da arasından kapattım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Battım. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından çıktım. Şu şekilde. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki kez baş aldım. iki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığım kirpikten ilk kirpiğimden girdim. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Siz dilerseniz eliniz çok sıksa yedi tane de yapabilirsiniz. Burada üç tane boncuğumu aldım. Önce bir tane ilmek aldım. Sonrasında bu ilmeğimi battım yuvama. Geri tekrar oradan da bir ilmek aldım. Şu anda üç tane ilmek oldu tığımda. Hepsini birlikte şimdi çıktım.
Buradan tekrar sık iğne yaparak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedinciye kutucuğumuzdan battım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Kirpiklerimi yapıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında da kirpiklerimi yapıp çıkıyorum. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, battım. Bu kısmı da tamamlayıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Anlaşılmayan bir nokta olduğunda videomu birazcık geriye sarıp tekrar bakabilirsiniz. Kaç zincir çekmişim sayılarına. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. dört zincirimi çektim. Battım yine trabzanın altından. Şöyle dört tane kirpik yaptıktan sonra bir tane boşluk bırakıyorum. İkincinin altından batıyorum. Burada da yine zincirimi çekip devam ediyorum. Şöyle göstereyim size. Bu modelimiz ütülendiğinde daha şık, daha güzel görünecektir arkadaşlar. Şu anda ütüsüz. Ütülerken de boncuklarına dikkat ederek ütülerseniz boncuklarda bozulma olmayacaktır. Modelimiz bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfam Oya Bohçam'da mevcut arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.